Herkese merhabalar, Yatırımın Gücü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fon sepetimdeki fonları göstereceğim. Yalnız videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz sevinirim. Şimdi arkadaşlar video fazla uzamadan yavaş yavaş hangi fonları tuttuğumu, hangi fonları topladığımı sizlere anlatacağım. Neden bu fonları topladığımı da ayrıca anlatmak istiyorum. Artılarını, eksilerini de söylemeye çalışacağım. Yalnız bu fonları nasıl seçtiğimi anlatmayacağım. Çünkü video çok fazla uzar. Videonun fazla uzamaması adına hızlı bir şekilde fonları sizlere tek tek anlatacağım. Şimdi ilk fonum arkadaşlar Ak Portföy'ün altın fonu. Şimdi bunu fonu neden tutuyorum? Öncelikle şunu söyleyeyim. E, tabii ki biraz yaşınıza göre risk ödülünüz e, farklı olabilir. Ben kendi sepetimi hedge etmek için fazla riski seven bir insan değilim. Uzun vadeci bir yapıya sahip olduğum için arkadaşlar ben Ak Portföy'ün altın fonunu sepetimde bulunduruyorum. İkinci sebep ise şu. E, biliyorsunuz son zamanlarda dolarize olmaktan e, çıkmaya çalışan bazı ülkeler kendi arasında bir e, birlik oluşturup dolara karşı bir para birimi e, çıkarmaya çalışıyorlar ve bu para biriminin de aslında en birincil e, adaylarından bir tanesi tabii ki altın. O yüzden uzun vadede de e, gerçekten sürekli olarak baskılanmış, sürekli olarak böyle yatayda giden bir emtia olduğu için altın fonu ya da kendiniz fiziki altın da alabilirsiniz sepetinize. Ben e, altın fonunu tercih ettim ve o yüzden fon sepetimde bir miktar bulunduruyorum. Şunu söyleyelim. Ben bu fonları arkadaşlar uzun süredir topluyorum. Lütfen siz kendi araştırmanızı yapıp bu fonların içeriğini tek tek kontrol edip kendi risk ödül oranınızı bilip ona göre yatırım yapın. İlk fonum arkadaşlar dediğim gibi Ak Portföy'ün, Ak Portföy'ün altın fonu. Şurada bakın getirilerini görebilirsiniz. Son bir yılda yüzde altmış beşlik bir getiri sağlamıştı. Biraz enflasyonun altında ama enflasyona yakın da bir getiri sunmuş bize. Aynı zamanda kendisi altın fonu. Hani dünyada globalde arkadaşlar oluşan bütün riskleri altın için söylüyorum bunu. Aynı zamanda değerlendirirken altın fonu üzerinden de değerlendirmenizde fayda var. Çünkü e, isminden de anlayacağınız üzere altın fonu ağırlıklı olarak altın. Ama ben e, bu fonu seçmemdeki en büyük sebeplerden bir tanesi de bakın fon varlık dağılımına geldiğiniz zaman hepsi altın değil arkadaşlar. Yani yarısında da kamu kira sertifikaları falan var. Mevduat var, işte katılma hesabı gibi şeyler var. Yani biraz da kendiler de bu fonu oluştururken e, ellerindeki sepeti hedge etmişler. Ben o yüzden Ak Portföy'ün altın fonunu e, biriktiriyorum. Uzun süredir de tutuyorum. Yalnız dediğim gibi bakın bu fonların nasıl seçildiğini e, başka eğitim videolarında görebilirsiniz. Normalde biliyorsunuz fonlar seçilirken standart sapmalarına bakılır, başka rasyolarına bakılır, kontrol edilir, fonun içeriğine bakılır. Bu tarz işte e, riskine bakılır. Mesela bunun fonun risk değerine gelirsiniz, kontrol edersiniz. Ben bunları kontrol ettim ve Ak Portföy'ün altın fonunu sepetimde uygun buldum ve ekledim. Siz de A F O kısaltmasıyla bu fonu arkadaşlar bakın e, fizikiye gücünüz yetmiyor olabilir, e, başka şeyler alamıyor olabilirsiniz ama bu fonları arkadaşlar elli liralık, yüz liralık artık kendi e, paranızın durumuna göre, maddi durumunuza göre her ay düzenli biriktirirseniz emin olun e, fonlar arkadaşlar uzun vadede size güzel kazançlar getirebilir. Neden? Hem profesyonel insanlar tarafından yönetiliyor, hem alması ucuz, yani çok pahalı enstrümanlar değil ve uzun vadede gerçekten sizleri başka yerlere götürebilecek e, yatırım enstrümanlardan bir tanesi. Diğer fonumuza geçelim. Diğer fonumuz arkadaşlar Ak Portföy'ün Gümüş Fon Sepeti fonu. Bu fonu neden e, topluyorum? İlk sebebi tabii ki dünya başka bir yöne evriliyor arkadaşlar. Özellikle kanalımızda bundan bahsediyoruz zaten. Yenilenebilir enerji kaynakları e, son zamanlarda revaçta. Yenilenebilir enerji kaynaklarının e, arkadaşlar malzemesi için, kullanımı için gümüş e, ana materyallerden bir tanesi, ana emtialardan bir tanesi. O yüzden gümüşü fon sepetimde bulunduruyorum. Aynı zamanda e, gümüş e, diğer emtialara göre arkadaşlar arzı kısıtlı bir varlık olduğu için uzun vadede altından çok daha iyi getiri sunabileceğini düşündüğüm için bir miktar e, fon sepetimde de gümüş fonu bulunduruyorum. Siz de Ak Portföy'ün gümüş fon sepetini e, küçük bir meblağ ya da artık e, çok kendi durumunuza göre bulundurabilirsiniz. Ben sepetimi hedge edeceğini ve ileride de güzel kazançlar elde edeceğimi düşündüğüm için fon sepetime gümüş fon sepetini ekledim. Gümüş fonunu ekledim. Şimdi burada bakın fonun dağılı, varlık dağılımını görebilirsiniz. Az aşağıya gelip bakın burada kap bilgi adresi var. Siz de kap bilgi adresi üzerinden fonun içeriğini kontrol edebilirsiniz. E, bu fonu yönetenlere mesaj atabilirsiniz. Yani orada arkadaşlar çok detaylı bilgiler var. Lütfen e, kap bilgi adresinden de bu fonları tek tek araştırın. Gelelim üçüncü fonumuza. Dediğim gibi bir miktar e, altın, gümüş, bir miktar yurt dışı fonları, bir miktar da BIST üzerinden ben fon sepetimi böyle oluşturuyorum. En azından beni her taraftan hedge ediyor. E, uzun süredir biriktirdiğim fonlardan bir tanesi de A F T arkadaşlar. Ak Portföy'ün yeni teknolojiler yabancı hisse senedi. Biliyorsunuz Amerika tarafında uzun süredir bir F E D faiz arttırıyordu ve e, hisseler o tarafta, endeks daha doğrusu hepsi e, tavan taban taban indiler. Bu bir nedir? Bu bir fırsattır arkadaşlar. Siz bu fırsattan yararlanamıyorsanız, yani tam o tarafa nasıl yatırım yapılacağını bilmiyorsanız bakın bu tarz e, fonlara da kullanabilirsiniz. Ak Portföy'ün Yeni Teknolojiler Yabancı Hisse Senedi fonunu da e, hem alırsınız arkadaşlar, aynı zamanda buradaki yöneticiler sizin adınıza Nasdaq tarafına, S and P tarafına yatırım yapabilir. En azından oradakiler biraz daha profesyonel, sizin adınıza e, kendi sepetinizi, yani içerideki hisselerinizi daha iyi yönetebilirler. Ben dediğim gibi bakın bunları uzun süredir topluyorum. E, şunu söylemem gerekirse A B D tarafında son zamanlarda iyi ralliler yaşandı. O yüzden bakın e, fonda ister istemez değerlendi. E, A B D tarafındaki endeksleri, yani S and P ve Nasdaq'ın bir miktar geri çekilmesini e, izleyerek bu fonları, bu fonu satın alabilirsiniz. Ama yok ben hocam uzun vadeciyim, benim için sorun olmaz. Bakın fiyatı da uygun. Her, her ay düzenli olarak biriktiririm. Uzun vadede de satmayı düşünmüyorum diyorsanız ki fonlar arkadaşlar bakın uzun vadeli yatırım için çok daha uygundur. E, alırım diyorsanız öneriyorum. Ben gayet de başarılı buluyorum. Uzun süredir de çok güzel getiriler sunmuş fonlardan bir tanesi. Dediğim gibi altın, gümüş, biraz da yabancı tarafına yatırım yapmakta fayda var. Gelelim şimdi biraz daha BIST tarafına. BIST tarafında birkaç tane var. İlk önce şunu, bunu söyleyelim. Yapı Kredi'nin arkadaşlar Koç Holding iştirakları. Şimdi bunu neden aldım? Biliyorsunuz son zamanlarda Twitter'da şöyle bir furya başladı. İşte Koç Holding'e para giriyorsa yani iştiraklarına yabancı yatırımcı gelmiştir. Biz bu fonu arkadaşlar uzun süredir topluyoruz. Ben neden bu fonu topluyorum? Koç Holding biliyorsunuz Türkiye'nin en değerli holdinglerinden bir tanesi ve gerçekten iştirakları da e, çok çok iyi. Mesela örnek verelim, Ford Otomotiv arkadaşlar, otomotiv sektörünün birincisi, ihracat oranı en yüksek şirketlerden de bir tanesi. Ben Koç Holding'in bu e, fonunu aldım ve diğer Koç Holding'in iştiraklarına da yatırım yapabiliyorum. Ben bir iki tanesini takip ediyorsam bu fon benim sayemde diğerlerini takip ediyor ve diğerlerine yatırım yapıyor. Siz de bu fonu alarak bakın yaz kısaltmasıyla bu fonu alarak arkadaşlar BIST tarafında da eğer çok bilginiz yoksa ama yine de ben BIST tarafına yatırım yapmak istiyorum, uzun vadede gerçekten kaliteli iyi bir fon arıyorsanız ben Yapı Kredi'nin bu fonunu öneririm. Gerçekten Koç Holding'in iştirakleri zaten çok iyi, kendisi de çok iyi. Ve aynı zamanda da fonu yöneten kişiler de çok iyi arkadaşlar. Uzun vadede size güzel getiriler sağlayacak. Bakın bir yıl içinde bile yüzde yüz doksanlık güzel bir getiri sağlamış. Gayet güzel. Bir sonraki fonumuza geçersek İş Portföy'ün ihracatçı şirketler hisse senedi. Bunu da fon, neden fon sepetime ekledim? Biliyorsunuz son zamanlarda arkadaşlar e, enflasyon çok yükseldi. Dolar da bundan nem aldı diyelim. Ve şunu düşündüm, ben bu portföy, bu fona yatırım yaparsam aynı zamanda bu fon benim yerime ihracatı oranı yüksek olan, yani doları, dolar nakiti, yani dolar artısı çok olan şirketlere, yurt dışına iş yapan şirketlere yatırım yapar. Ben de bu sayede bu fon üzerinden paralarımı kazanırım. Ben de tek tek bu, tabii ki aslında işimiz bu ama tek tek bu şirketleri arayıp kontrol etmek yerine iş portföyünü ihracatçı şirketler hisse senedine yatırım, yani bu fona yatırım yaparım. Bu sayede arkadaşlar ihracat yapan şirketlere de ortak olurum diye düşündüm. O yüzden fon sepetimde bu fonu e, ekledim. Bakın son bir ayda getirisi bile yüzde yirmilik güzel bir getiri. Yeni bir fon son altı ayda yüzde elli sekiz getirmiş. Ben fonun son bir yılda getirisinin de güzel olabileceğini düşünüyorum. Neden? Hem dolar yükseldi ülkemizde. Aynı zamanda ihracat yapan e, şirketler de şu aralar biliyorsunuz e, kazanç oranları açıklanıyor. Gayet de güzel gidiyorlar. Ben son bir yıl içerisinde hissede, endekste BIST tarafında yükseldiği için güzel getiriler sunacağını düşünüyorum. Siz de I H T kısaltmasıyla ihracatçı şirketler fonuna yatırım yapabilirsiniz. Bir sonraki fonum arkadaşlar Ak Portföy'ün BIST Banka Endeksi fonu. Şimdi ben bu fona neden yatırım yaptım? İlk önce onu söyleyeyim. Ben banka tarafına hisse anlamında çok fazla yatırım yapmıyorum ama şunu gayet iyi, iyi biliyorum. Bankalar çok yüksek karlılıklar açıklıyor. Aynı zamanda gerçekten de ucuz bir durumdalar ki şu an konumuz o değil ama siz bankacılık endeksini arkadaşlar baktığınız zaman yukarı doğru flag bir yapı oluşturdu. Yani yukarı doğru bir kırılım geldi. Ben önümüzdeki yerel seçimlere kadar da BIST'in gerçekten iyi yerlere gideceğini düşünüyorum. Bankacılığın da bunda öncü olabileceğini düşünüyorum. Gerçekten çünkü e, ucuz kaldı. Ben tek tek bankalara yatırım yapmak yerine, araştırmak yerine Ak Portföy'ün arkadaşlar BIST Banka fonunu buldum. A D P kısaltmasıyla siz de yatırım yapabilirsiniz ama e, kendiniz iyice bir araştırın, öğrenin, bakın sizin vadenize uygun mu, risk oranınıza uygun mu diye. E, kendi fonumda da böyle bir e, fonu bulma, fon sepetimde de böyle bir fonu bulundurmak istedim. Ve e, son bir aylık getirisi ve son bir yıllık getirilerine baktığınız zaman gerçekten e, çok güzel getiriler sağladı. Unutmayın, ben bu fonları uzun süredir portföyümde tutuyorum. Gelelim bir sonraki fonumuza, en son fonumuza arkadaşlar. E, bu biraz daha tabii kişisel bir tercih. İstanbul Portföy birinci değişken fon. Bu biraz daha arkadaşlar e, duruma göre e, içindeki yatırımları sürekli, yani aktif yönetilen bir fon, öyle söyleyeyim. Siz bunu isterseniz kendiniz fon sepetinize eklemenize gerek yok. Ben biraz daha e, dedim ya, risk oranımı böyle ortalarda dengeliyorum. Birazcık risk, birazcık e, az daha risk seven bir insanım. Yani dengeli bir insan olduğumu söyleyebilirim. Siz İstanbul Portföy'ün birinci değişken fonunu isterseniz e, fon sepetinize eklemeyin. Çünkü sürekli olarak aktif olarak yönetilen ve hisse senetlerini yani içeriğini sürekli olarak değiştiren bir fon. Ama bakın getirisine baktığımız zaman diğerlerine göre çok daha yüksek olduğunu görebilirsiniz. Çünkü sürekli olarak aktif yönetiliyor ve içerikte bakın fon varlık dağılımına geldiğimiz zaman hisse senedi var, yatırım fonları, takas bank, para piyasası, yabancı hisse senedi, yani dediğim gibi farklı alanlara yatırım yapıyor ve sürekli değişim içerisinde. Risk oranı çok yüksek bir fon. Bu da aklınızda bulunsun. Dediğim gibi arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Yalnız şunları söylemekte fayda var. Fonlar da arkadaşlar bakın hepsi kendi alanına göre risk içerir. Yani bir altın fonu risk içerir, gümüş içerir. BIST'e yatırım yapıyorsanız BIST'in etkilendiği durumlarda bu fonlar, yani BIST üzerine yatırım yapan fonlar risk içerir. Zaten şurada kap bilgi adreslerine geldiğiniz zaman bu fonların e, ne gibi şeylerden risk aldığını kendileri de açıklıyorlar. Lütfen bunları okuyun. Bunlar önemli şeyler. Gerçekten önemli şeyler. O yüzden yatırım yapmadan önce lütfen siz de bu fonların tek tek içeriğini kontrol edin. Kap bilgi adreslerine gelip e, ne gibi durumlarda riskli olduğunu öğrenin. İçerikte hangi hisselere sahipler. Bunları öğrenmenizde fayda var. Hem finansal okuryazarlık anlamında size ek bir artı yazarlar. Aynı zamanda arkadaşlar bakın fonları da böyle bir şekilde kendiniz bir sepet yapıp nasıl hisse senetlerinde sepet yapıyorsanız fonlarda da bu sepeti yapıp kendinizi hedge edebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. İyi günler.